Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için bir Erkan Meriç videosuyla geldik. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç kendi evinden çok güzel bir paylaşım yapmış ve gördüğünüz gibi güneş düşüyor gözlerine ve çok güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Erkan Meriç'i görünce sanki bizler için güneş doğmuş gibi oluyor. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç'ten gelen aşk dolu görüntüleri sizler için paylaşmaktayız. Her gün yepyeni paylaşımlarıyla Erkan Meriç tüm fanlarını sevindirmeyi başarıyor. Güzel oyuncumuzdan gelen muhteşem kareleri sizler için paylaşmaktayız. Evet arkadaşlar, Erkan Meriç tatil boyunca çok güzel görüntülerini paylaştı. Yine güzel görüntülerini paylaşmaya devam ediyor. Erkan Meriç'ten gelen en hoş görüntüleri sizler için paylaştık. Umarım beğeneceksinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.